Burada kolay iş. Bir dakika görürsün. Dilekçe verelim. Ya ben yazı yazdım. Bir karış var. Biçer girmez yani.
İçeri zaten almıyor başkanım.
Biçer almaz bunların hiçbirini. Karaman Kızılyaka köyünün olduğu bir bölgedeyiz. Bereketli geçen kıştan sonra özellikle kıraç arazilerin fazla olduğu Kızılyaka köyümüz ve civar köylerde tamamen kıraç arazilerde bahar yağışlarının olmamasından dolayı özellikle Mart, Nisan, Mayıs aylarında düzenli yağış almamasından dolayı maalesef ekinlerin çok kötü olduğunu, hububat ekili alanların çok zarar gördüğünü, neredeyse biçer girmeyecek şekilde görmüş olduğunuz gibi bir karışın altında yerler var. Çiftçimiz çok bir şekilde mağdur oldu. Biliyorsunuz Karaman yaklaşık olarak 1 milyon dekar alanda hububat ekimi yapılıyor. Bunun 700-800 bin dekarı kıraç arazileri ve kıraç arazilerde de gördüğümüz kadarıyla genelde bugünden itibaren tüm köylerimizi dolaşıyoruz. Hasar tespiti için tarım müdürümüzle görüşmeler yapıyoruz. Üreticilerimizle hızlı bir şekilde diyaloğa geçip burada hasar tespiti, kuraktan dolayı etkilenen çiftçilerimizin durumlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Mesela sadece bu köyden örnekleme verirsek 5000 dekar civarında kıraç arazide ekim yapılan bir köyümüz. Yani %80'lerde, %90'larında, hatta şunu söyleyebilirim, çoğu tarlaya biçerin girmeyeceğiyle ilgili kanaatimiz oluştu. Bunu şöyle görebiliriz. Çünkü biçerde bir maliyet. Çünkü biliyorsunuz bu yıl girdi maliyetleri oldukça yüksek. Gübre fiyatlarının pahalı olması, üreticilerimizin bir de yaklaşık dönüm maliyetinin 250 lira olduğu biçeri tarlaya sokup sokmamakla ilgili kararsızlar. Yaklaşık şunu söyleyebiliriz. Bu bölgede 5000 dekar alanda ekim yapıldığını varsayarsa, sadece bir köyümüzden bahsediyorum. Yani 3000 dekarına biçer girmeyecek kadar çok kötü bir ekinlerinde gelişmediğini görüyoruz. Tabii biz Karaman Ziraat Odası olaraktan, çiftçimizin sendikası olaraktan çiftçimizin burada yaşamış olduğu sıkıntılarla ilgili hububat ekili alanlardaki olumsuz hava şartlarından dolayı, yani bahar yağışlarının olmamasından dolayı, çünkü çok güzel bir kış geçirdik. Burada oluşan tabloyu, çiftçilerimizin mağduriyetlerini ivedi bir şekilde Karaman İl Tarım ve Orman Müdürümüzle görüşmeler yaparaktan bunlarla ilgili bir çalışma yapacaklar kendileri. İlk düşüncemiz hızlı bir şekilde kıraç arazilerde hububatları verim alamayan, zor durumda olan üreticilerimizin İl Tarım Müdürümüze müracaat edip hasar tespitlerinin yapılıp bununla ilgili devletimizin her zaman olduğu gibi çiftçimizin yanında olacağını düşünüyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıllarda buna benzer sıkıntılar yaşadık, kuraklıklar yaşadık. Özellikle bu yılki kuraklık geçen yılkinden de fazla. Yani kışımız çok güzel ama bahar yağışları hiç olmadığından dolayı çiftçimiz büyük bir şekilde mağdur. Burada çiftçilerimizin yaralarının sarılmasıyla ilgili Ziraat Odası olaraktan devletimizin yetkilileriyle Sayın Cumhurbaşkanımıza varasıya kadar bu sıkıntılarını iletmekle ilgili çalışmalara başlayacağız. Tarım İl Müdürümüz bununla ilgili ön raporları hazırlayacak. Biz de siyasetçilerimizle görüşerekten çiftçilerimizin yaralarının sarılmasıyla ilgili çalışma başlatacağız.
Vatandaşın şeyi geliri çok fazla, gideri fazla olduğu için bu sene ekinlerimize biçerler girmez çoğu yere. Mağduruz.
Ne yapılacak bu ekinler bu saatten sonra?
Bu saatten sonra yapacağımız bir şey yok. Biçer 250 lira istiyor, katsan verim yok, katmasan bir türlü. Ne yapacağımız belli değil.
Yani hayvanlara mı yem edeceksiniz?
Hayvanlara veya hayvanlara yem edilecektir. Başka bir çaresi yok. Veya bir şeyle silaj yapıp malına vermek düşünüyor millet.